Sen mi kovdun, o mu basıp gitti?
Yok. Her zaman gibi kapıyı çarptı gitti. Kaçtı ya, kaçtı. Resmen kaçtı.
Senin hiç hatan yok mu peki?
Evlatlıktan reddettim. Reddettim. Yani lafın gelişi. Ya beni zıvanadan çıkardı ya. Laf da ağzımdan çıkıverdi yani. Ha gören de diyecek ki bu ne biçim baba? Bu böyle her zaman böyle asıp köpürüyor mu diyecek. Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu yukarıdakiler var ya yukarıdakiler. Bunlar bundan anlıyor. Yani Allah şahidim bak. Bunlara ne zaman insan gibi davransan bunlar gelip tepene çıkarlar. Bunlar ancak böyle davranmak gerekiyor. Yani bunların ensesinden nefesini eksik etmeyeceksin. Haksız mıyım?
Tamam. Peki Sedat'ta işe yaradı mı bu dediğin?
Yok. O başka bir model. Salak olduğu için onda yaramadı. Hadi söyle, söyle, söyle. Sen haksızsın de. Bu çocuğa fazla baskı yapıyorsun de söyle.
Yani sana göre hiçbiri hiçbir zaman olamadı zaten. Senin gibi olmaları imkansız. Senin soyadın olmasa içmeye su bulamazlar. Hem senin gibi olmalarını istiyorsun, hem de olmamaları için elinden geleni yapıyorsun. Ha, kendimi onlardan ayırıyorum. Çünkü doğduğumdan beri zararsız olduğumu düşündüğün için bana dokunmuyorsun. Yoksa eminim ki onlara davrandığın gibi davranırdın bana da. Ama ben o zaman da her şeyi açık açık konuşan olurdum. Sedat'ın bu evlilik işini yüzüne gözüne bulaştırmasına kızmakta haklısın. Ama ondan o kadar nefret ediyorsun ki. Senin için yaptıklarını göremiyorsun. Niye bu kadar öfkelisin baba? Niye senin öfken herkesinkinden daha şiddetli? Ben sana söyleyeyim mi? Çok korkuyorsun. Elindekileri kaybetmekten çok korkuyorsun.
O güç, o kudret, o kuvveti kaybetmekten korkuyorsun. Ya o fırına geri dönersem? Ya aileme gecekonduda bakmak zorunda kalırsam? Her şeyimi kaybedersem? Senin bütün öfkenin, korkularının sebebi bu.
Ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Sabahları yukarıdan aşağı indiğinde yüzümde bir umut ışığı arıyormuş. Kendine inanmak için. Öyle dedi. Ya gece gece bu oğlan nereye gitti ya? Ha? Ara bakayım şunu hadi. Ara ara.
Sen ara. Ara neredesin oğlum de.
Hayatta aramam. Allah vere de o teyzesi yaşındaki gudubet karının evine gitmemiş olsa.
Ah, yine döndük başa ha?